Kendinden emin Rukane de ayağa kalkmış ve gerçekten bir güreş başlamıştı. Ancak o da ne? Daha ilk hamlede Rukane kendini yerde buluvermişti. Sanki karşısında Muhammedül Emin değil de bir ordu var gibiydi. Ne bir oyun ortaya koyabilmiş ne de bunu düşünecek vakit bulabilmişti. Sanki eli ayağı bağlanmış gibiydi. Bu işten bir şey anlamamıştı. Onun için
Tekrar güreşelim.
teklifinde bulundu. Bu teklif de kabul görmüştü ve yeniden ayağa kalktılar. Öncekinden farklı bir sonuç yoktu ortada. Daha ilk hamlede sırtı yere gelen yine Rukane olmuştu. Şaşkınlığını gizlemeye gerek yoktu ve
Ey Muhammed! Allah'a yemin olsun ki bu imkansız ve acayip bir şey. Nasıl olur da sen beni yenebilirsin? He?
dedi. Rukane çözülmeye başlamıştı. Habibi Zişan Hazretleri işi burada bırakmak istemiyordu. Onun için ikinci bir mucizeye ihtiyaç vardı ve şunları söyledi. Şayet istersen bundan daha acayibini de sana göstereyim. Ancak bunun sonrasında Allah'tan korkmanı ve bana tabi olmanı isterim.
Peki nedir o?
Şu gördüğün ağaç var ya, onu çağıracağım ve o da yanıma gelecek, dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Peki çağır öyleyse.
Büyük bir titizlikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem durmuş ağacı yanına çağırıyordu. Büyük bir dikkatle olacakları izlemeye durmuş Rukane'nin gözleri yerinden çıkacak gibi olmuştu. Zira efendiler efendisinin yanına çağırdığı ağaç yerinden hareket etmiş, salına salına yanına geliyordu. Nihayet ağaç Allah Resulü'nün önüne kadar gelince, "Hadi geldiğin yere geri dön," buyurdular ve bu sefer de aynı ağaç geldiği yere geri döndü. Zihni darmadağın olmuştu Rukane'nin. Üstesinden gelemeyeceği bir gücün karşısında bulunduğunu fark etmişti. Ama henüz son hamleyi yapabilecek iradeye sahip değildi. Onun için kendi kavminin arasına geri dönmeyi tercih edecekti. Kavminin arasına gelmişti ama hala yaşadıklarının tesiri altındaydı. Önce başından geçenleri anlattı bir bir, ardından da halindeki garipliği soranlara şöyle diyordu.
Ey Abdümenafoğulları! Sizin şu arkadaşınızla bütün dünyayı büyüleyebilirsiniz. Allah'a yemin olsun ki ben ondan daha büyük bir sihirbaz görmedim.
Efendimiz ve ona tabi olanlar Ebu Talip gibi bir himayeden yoksun kalınca Mekke daha fazla tepki vermeye başlamıştı ve bu tepkinin dozu her geçen gün artıyordu. Hedefte sadece Resul-i Kibriya Hazretleri yoktu. Onunla birlikte hareket eden herkesi hedef haline getirmişlerdi ve sürekli taciz ediyorlardı. Hazreti Ebu Bekir de bundan nasibini alıyordu. Belli ki artık Mekke'de rahat yoktu. Hem Habeşistan'a önceden gidenlerin müjde yüklü haberleri geliyordu. Çok geçmeden Hazreti Ebu Bekir de hicret için Efendiler Efendisi'nden izin istedi. Talep makuldü ve izin de verilmişti. Bulundukları yerde şiddet ve baskı artsa da yeryüzü genişti ve o da dayısının oğluyla birlikte bir gün Habeşistan'a doğru hicret için yola çıktı. Tek arzusu namazlarını baskı altında kalmadan kılabilmek ve içinden geldiği şekilde gürül gürül Kur'an'ını okuyabilmekti. Bir müddet yol aldıktan sonra karşılarına eski dostu ve Mekkeliler katındaki değeri büyük insan İbn-i Düğünne çıka geldi. Onun gibi saygın birisinin yola revan oluşunu görünce telaşla sordu.
Nereye gidiyorsun?
Beni kavmim vatanımdan çıkmaya zorladı. İşkence ettiler ve maddi mudayaka için almaya çalıştılar.
Diye cevapladı Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Şaşırmıştı İbn-i Düğünne. Onun gibi faziletli, güzel ahlak sahibi ve herkesi kucaklayan, dürüstlüğüyle meşhur birisi nasıl olur da böyle bir sonuca zorlanabilirdi? Bu şaşkınlığı kelimelerine de yansıdı.
Niçin? Allah'a yemin olsun ki sen yakınlarına iyilik konusunda hepimizden önde bulunuyorsun. İhtiyacı olanlara yardım ediyor, iyilik yapıyor ve yoksulları gözetip kolluyorsun. Hemen geri dön. Çünkü artık sen benim korumam altındasın.
Dedi. Hazreti Ebu Bekir'in gönlü Mekke'de kalmıştı. Efendisi orada bulunurken Habeşistan hicretine nasıl tahammül edebilecekti? Onun gibi birisi hemen Mekke'ye geri dönmeli ve bir ihtiyacı olduğunda efendiler efendisinin yanındaki yerini almalıydı. Zaten maiyetin Mümtaz Sıddık'ine yakışan da bu değil miydi? Şimdi ise tarihi bir fırsat çıkmıştı karşısına ve severek bu teklifi kabul etti.
Beraberce geri döndüler. Elinden tuttuğu Ebu Bekir'le birlikte Kabe'ye gelen İbn-i Düğünne Mekke halkına şöyle haykırdı.
Ey Kureyş topluluğu! Şüphe yok ki ben Ebu Kuhafe'nin oğluna eman verdim. Bundan sonra ona kimse kötü niyet beslemesin.
İbn-i Düğünne'nin hatırını kıramayan Kureyş'in tek şartı vardı. Ebu Bekir açıkta namaz kılıp Kur'an okumayacak, insanları da dine davet etmeyecekti. Evinin bir köşesini ibadet yeri olarak ayırmıştı. Namazlarını burada kılar, yanık sesiyle Kur'an okuyup gözyaşlarıyla Rabbine burada yalvarırdı. Onun yönelişlerindeki bu samimiyetin farkına varan bazı insanlar etrafında toplanır ve okuduklarına kulak verip hareketlerini seyredalardı. Bilhassa çocuklarla kadınlar ve köleler için artık burası bir buluşma noktası haline gelmişti. Tebliğdeki en etkin yoldu bu aynı zamanda. Ve Hazreti Ebu Bekir de bu yolu kullanarak farkında olmadan insanların gönlünü İslam adına kazanmaya başlamıştı. Ancak bu durumun farkına çabuk vardı Kureyş. Hemen İbn-i Düğünne'ye gidip onu durumdan haberdar ettiler.
Şüphesiz sen Ebu Bekir'e bize eziyet etsin diye eman vermedin. Halbuki o Kur'an okuyup namaz kılarken öyle etkili, öyle güzel bir temsili var ki, çoluk çocuğumuzun, kadınlarımızın dinini değiştireceğinden korkuyoruz.
Diyorlardı. Aslında bu halleriyle onlar Hazreti Ebu Bekir'in içinde bulunduğu halin güzelliğini de kabullenmiş oluyorlardı. Ancak inat ve taassup içindeki insan bir türlü iyi ve güzel olana ulaşamıyordu. Onların esas endişe edip korktukları konu hakikat karşısındaki zaaflarıydı ve bu sebeple realiteyle yüz yüze gelmekten çekiniyor, etraflarındaki insanların da buna muttali olmasını istemiyorlardı. Çok geçmeden yeniden geldiler İbn-i Düğünne'nin yanına.
Git ona ve evine girmesini söyle. Evinde dilediği gibi davransın.
Diyor ve başkalarının görebileceği yerde namaz kılıp Kur'an okumaktan vazgeçmesini talep ediyorlardı.
İbn-i Dugunne'yi de etkilemişlerdi. Geldi Ebu Bekir'in yanına ve şunları söylemeye başladı.
Ey Ebu Bekir! Ben sana kavmine eziyet edesin diye eman vermedim. Onlar senin Kur'an okuyup namaz kıldığın mekandan rahatsızlık duyuyorlar. Bu halinle onlara eziyet ediyorsun. Evine gir ve orada istediğin gibi ibadetine devam et.
Zaten Hazreti Ebu Bekir için dini adına tebliğ yapamayıp insanların elinden tutamadığı, namazını kılıp Kur'an'ını açıktan okuyamadığı yerde bir müşrikin garantörlüğü altında yaşamaktansa Allah'ın inayetine sığınmak daha makuldü. Aslanı zincire vurup bağlamak gibi bir şeydi bu. Halbuki insanlık ondan hizmet bekliyordu. Ve Ebu Bekir de zincirlerini bir kenara bırakıp ardından meşakkat gelse de hizmet yolunu tercih edecekti. Çok düşündü. Belki denileni yapsa dinini yaşamak konusunda bir problem yaşamayacaktı. Ancak inandığı değerler dinin bireysel bir inanç sistemi olmadığını haykırıyordu. Hem öyle olsaydı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem niye bu kadar sıkıntıya katlanacaktı ki? Ferdi mükellefiyetler arasında başkalarının elinden tutup onları gerçekle yüz yüze getirmek de vardı. Onun gibi birisinin bu durumda nasıl davranması gerekiyorsa o da öyle hareket etti. Gitti İbn-i Düğunne'ye ve verdiği emanı iade edip Allah'ın hıfz ve koruması altına sığındığını ilan ederek geri döndü. Ne var ki o günün Mekke'sinde böyle bir ilan, bela ve musibetlerin sağanak olup yeniden yağması anlamına geliyordu. Artık dar alandan çıkmıştı ve Rabbine kulluk vazifesine çoğunlukla Kabe'de devam etmeye çalışıyordu. Ancak bu belli ki kolay olmayacaktı. Kureyş'in eski hiddeti yeniden canlanmıştı ve artık güvencesi de kalmayan Ebu Bekir'i yakın takibe almışlardı. Bir gün Kabe'de durmuş namaz kılıyordu. Kureyş'in sefihlerinden birisi yanına yaklaştı ve yerden avuçladığı toz ve toprağı hakaret dolu sözlerle secdede Rabbi ile baş başa olan Ebu Bekir'in üstünden boşaltıverdi. Bu arada yanlarından Kureyş'in ileri gelenlerinden bir başkası geçiyordu. Üstündeki toz ve toprağı temizlemeye çalışan Hazreti Ebu Bekir'in gözleri de kendisini istihzai tavırlarla süzen bu adama takıldı. Yaptığının kime ne zararı olabilirdi? Bu zulmü kim tasvip edebilirdi ki? İnsanlık adına belki bir değer kalmış olabileceği ümidiyle seslendi ona.
Şu sefihin yapıp durduğu şeye bir baksan.
Ne çare ki hitap ettiği kimse ondan daha az sefih değildi,
Bunu başkası değil, sen yaptın kendine.
diyordu. Sözde İbn-i Düğunne'nin emanını bırakmak suretiyle bu duruma kendisinin davetiye çıkardığını söylemek istiyordu. Belki de başka diyebileceği bir şey kalmamıştı ve bir şeyler demiş olmak için bu kelimeleri söylüyordu. Rabbi dışında yöneldiği hiçbir kapıdan fayda yoktu Hazreti Ebu Bekir'in ve kaldırdığı ellerini şöyle yalvarmaya başladı.
Ne kadar da merhametlisin ey Rabbim. Ne kadar da merhametlisin ey Rabbim. Ne kadar da merhametlisin ey Rabbim.
Bununla o, beyazı siyah, gündüzü de gece gibi göstermeye alışkın bu sefihlere karşı gazabıyla muamele etmeyen Rabbinin merhametindeki enginliği ifade etmiş oluyor ve isyanlarına mukabil yine de engin rahmetiyle insanları kucaklamasındaki azamete olan hayranlığını ilan etmiş oluyordu. Dünyanın hali o günlerde de sakin değildi. Kabileler arasında süregelen savaşlar, devletler arasında da devam edip durur ve bu hengamede birçok masum insan canından olurdu. Rumlarla Farslar arasında da benzeri durum söz konusuydu. Bir gün Mekke'ye yeni bir haber gelmiş ve Rumların Farslılar karşısında yenik düştüklerini ve neredeyse Şam'a kadar büyük bir toprak kaybettiklerini söylüyordu. Hatta bu büyük yenilgi ve Farslıların takibi sonucunda Bizans kralı Hirakl İstanbul'a kadar gelmek zorunda kalmıştı. Olaya şahit olanlar artık Rumların bir daha toparlanıp yeniden savaşamayacaklarını söylüyorlardı. Mekke müşriklerini sevindiren bir haberdi bu. Çünkü onlar kendileri gibi müşrik oldukları için Farslıların tarafını tutuyor ve ehli kitap oldukları için de Müslümanlara daha yakın duran Rumların yenilmesini gönülden arzuluyorlardı. Bunun için şöyle diyorlardı.
Rumlar da kendilerinin kitap ehli olduğunu söylüyor. Ama bugün Farslılar onlara galip geldi. Sizler de Nebinize indirilen kitap sebebiyle bize üstünlük sağlayacağınızı söylüyorsunuz. Unutmayın, nasıl ki Farslılar ehli kitap olan Rumlara karşı galip gelmişlerse, bizler de sizlere galip gelecek ve her zaman üstünlük sağlayacağız.
Bir haber de semalar ötesinden geliyordu. Elif, Lam, Mim. Rumlar Arap topraklarına yakın bir yerde mağlup oldular. Ama bu yenilgilerinden sonra birkaç yıl içinde yeniden toparlanıp galip gelecekler. İyi bilin ki işleri karara bağlama yetkisi işin başında da sonunda da Allah'a aittir. Müminler de o gün Allah'ın verdiği zafer sayesinde büyük bir sevinç yaşayacaklar. Zira Allah dilediğini muzaffer kılar. Çünkü O mutlak galiptir. Sınırsız merhamet ve ihsan sahibidir. Semadan gelen haber hiç de öyle müşriklerin sandıkları gibi değildi. Bugün Rumlar adına bir mağlubiyet söz konusu olsa bile yakın gelecekte Rumlar yeniden toparlanacak ve Farslılara karşı büyük zafer kazanacaklardı. Ve o gün Müslümanlar açısından da bir zafer söz konusuydu. Şimdi mesele ayrı bir boyut daha kazanıyordu.